Bizim tek bir sorunumuz var. Özellikle ülkemiz sanayici olarak kendini adlandırdığı iş adamlarına sesleniyorum. Lütfen ama lütfen ne üretiyorsanız üretin ama ürettiğiniz ürünü markalı üretin, markalı. Dünyadaki en değerli şey markadır. Şirketime bir ortaklık için Uzak Doğu'dan bir firma geldi. Şey, pardon, Orta Doğu'dan. Size ortak olmak istiyoruz dediler. Dedim benim dünyanın hiçbir yerinde bir showroom'um yok. Dünyanın hiçbir yerinde satış ağım da yok. Ben siparişle çalışan bir şirketim. Ayda üç beş tane otomobil yapmaya çalışıyorum. Bu yapmış olduğum otomobillerde zaten sırayla yedi sekiz ay insanları bekleterek onlara teslim ediyorum. Siz dedim bize niye ortak olmaya çalışıyorsunuz?
Siz şimdi Malatya'da birazcık büyük tüccar haline geldiniz mi kolunuza birisi girer. Kredi istiyorsunuz ya, sizin kredinizi alayım der. Kredinizi alır verir. Sen kimsin ya? Ben filanca Rotary Kulübü'nün üyesiyim. Biz herkese iyilik yaparız, sana da iyilik yapıyorum der. Aman ya ne iyi insansın. Senden dost olalım. Dost olur. Biz her hafta Malatya'nın en büyük otelinde yemek yeriz. Bu yemeğe sen de buyur der. Gidersiniz, konuşmalar dinlersiniz. Bunlar ne iyi insanlar ya dersiniz. Öbür hafta derler ki siz konuşacaksınız. Siz konuşurken masanın öbür tarafında anaç Siyonistler sizi pertavsızda süzerler. Bu adamın bir Siyonizme hizmet ettirebilir miyiz?
Erbakan Bey dediler. Marka olduğunuz zaman markanın ne ürettiği ya da kaç tane ürettiği değildir. Markanın değeri çok önemlidir. Sizin markanız o kadar değerli ki biz sadece bu markanın prestijini kullandığımız zaman bize yeter dediler. Peki dedim o zaman dünyanın en önemli iki tane şirketini bizim şirketimizin içine soktular. Bakın abiler çok önemli bir şey söylüyorum. on tane, yirmi tane, otuz tane, yüz tane mağazamız yok. Dünyanın hiçbir yerinde satış ve pazarlama ağımız yok. Hiçbir yerde showroom'umuz yok. Hiçbir yerde hazırda ürünümüz yok. Sadece bir tane tabela değerimiz var ve tamirhane çırağı olarak kurmuş olduğum bir tabela. iki yüz otuz beş milyon euro sadece tabelanın marka değerine rakam biçtiler. Dünyanın en iyi iki tane şirketinden bahsediyorum. Ben gece gündüz araba yapsam, gece gündüz üretsem, gece gündüz fasona bin kişi çalıştırsam bugünkü ortamda iki yüz otuz beş milyon euro parayı kazanacak zamana benim ömrüm yetmez. Ama siz ürettiğiniz ürünü markalı ürettiğiniz zaman ya da markaya değer verdiğiniz zaman ya da markayı ön planda tuttuğunuz zaman işte sizin hayalinizden geçen her şey işin şekli değişerek insanlara sirayet edebiliyor. Bugün Erbakan Malkoç olarak ben sıfırdan kurduğum, tamirhane çıraklığıyla kurduğum şirketimi iki yüz otuz beş milyon euroya bir tane yatırımcıya satarsam, o parayı da bu ülkeye getirirsem ve bunun arkasından imalatıma devam edip kilosu üç yüz beş yüz dolara dünyaya mal satarsam ben bu ülkeyi mutlu etmez miyim? Ülke mutlu olmaz mı?
Geçenlerde Boğaziçi Üniversitesi'nde Bo- e, Barış Zirvesi'nde konuşuyorum. Erbakan Bey dediler, Türkiye'nin dünyadaki savaşlara barış anlamındaki katkısını söyler misiniz? Çok net dedim ya, çok net. Dünyadaki en büyük savaşların tek etkisi ekonomidir. Eğer ekonominiz güçlü değilse dünyadaki hiçbir savaşa barış anlamında katkı sağlayamazsınız. Ekonominizi güçlendireceksiniz. Ekonomi güçlenecek ki insanlar sizi farklı noktada dinleyebilecek hale gelsin. Bugün İsrail şurada gözümüzün önünde insanları katlediyor. Niye başa çıkamıyoruz ya? Bunlar tüm Yahudi kesimi dünyada kırk milyon. İsrail sekiz on milyonluk bir ülke. Niye başa çıkamıyoruz? Rusya'nın uçağını vuruyor. Bakın sesleri çıkamıyor. Neden? Ekonomisi çok güçlü. Çünkü her ürettiği ürün marka. Evimizdeki kullanmış olduğumuz deterjana kadar, kıyafetlerimizi yıkadığımız deterjana kadar adamların ürünü. Peki size sorarım. Niye biz bir marka çıkartamıyoruz? Neden bu ülkenin dünya çapında bir marka yok, markası yok? Türkiye'nin büyük bir kısmı tekstil yapıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız buna çaput dediği zaman insanların zoruna gidiyordu. Büyük bir kısmı tekstil yapıyor. Benim arkadaşlarım var. üç bin kişi, beş bin kişi, on bin kişi çalıştırıyor. Ama bir tane ofisi olan İtalya'daki adam buraya talimat veriyor. dört euroya yaptırdığı tişörtü, aynı tişörtü gidip mağazada üç yüz euro satın alıyor insanlar ya. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Ama sorsanız bu abi sanayici. Sanayici ve girişimci dediğiniz insan üretir ya da ürettirir fark etmez. Değer katar, ülkesini mutlu eder. üç dolara, üç dolara sattığın tişörtle üç yüz dolara aynı sattığın tişört ülkeyi aynı standartta, aynı bazda, aynı noktada mutlu edebilir mi? Edemez. Eğer etmesini istiyorsak bizler gerçek anlamda sanayici kimliğine bürünmek zorundayız. Öyle sanayici olmak kolay değil. Benim Konya'da bir arkadaşım var. Otomobilin aksını yapıyor iki nokta yedi euroya. Aynı aksı biz yurt dışından yedi yüz euroya geri alıyoruz. Gelin ben sizi götüreyim arkadaşımın fabrikasına. Guru, Ferre, Guardino, Lamartina, buna benzer Monster, Burberry, o bu hepsini o yapıyor. Bantlar alın giyin. üç dört euro yapıyor. Adam aynı şeyi dokuz bin liraya geri bize satıyor. dokuz bin lira. bin küsür euro, bin beş yüz euroya. Ayıp değil mi? O zaman bu ülkeyi nasıl kalkındıracağız? O zaman bu ülkeyi nasıl dünya arenalarına çıkartacağız? Nasıl Almanla, İngiliz'le, İtalyanla, Fransızla biz Amerika'yla mücadele edeceğiz? Hepimiz Aklımızı başımıza alacağız. Hepimiz elimizi değil, parmağımızı değil, kafamızı taşın altına koyacağız. Eğer bir ekonomi savaşı varsa siz ihraç ettiğiniz ürünlere bakacaksınız, bir de ithal ettiğiniz ürünlere bakacaksınız. Bugün soruyorum iyi ekonomistlere, diyorum ki ya bu cari açık dediğiniz şey nedir? Ben ilkokul mezunuyum. Hele beni bir aydınlatın. Cari açığın ne olduğunu inanın bana öyle saçma sapan anlatıyorlar ki anlayamıyorum. Ya biz ihracatta dünyada çok önemli bir yerdeyiz. Üretimde de dünyada çok önemli bir yerdeyiz. Otomotivde, sanayide, tekstilde, orada burada. Üretim sorunumuz yok. Akıl sorunumuz da yok. Pratiklik sorunumuz da yok. Gençlik sorunumuz da yok. Tek sorunumuz ne biliyor musunuz? Tek sorunumuz onun bunun emrinde çalışmak. Tek sorunumuz cari açık vermek. Tek sorunumuz insanların malını alıp beş dolara kendimizin ithal etmiş olduğu malın bir dolar olması. Her kiloda dört dolar açık veriyoruz. İşte cari açık dediğiniz bu. Bu büyütüyor işin sonunu. Yoksa kilo olarak biz onlardan daha çok mal ihraç ediyoruz. Ama bir dolara ihraç etmekle beş dolara ithal etmenin arasında dört dolar açık var. Bunun kapatılmasının yolu ise girişimci olmak ve sanayici olmaktan geçer. Bütün sanayici iş adamlarımıza, abilerimize, büyüklerimize sesleniyorum ve rica ediyorum. Ne olur gelin gerçek sanayici kimliğine bürünelim. Üniversiteden mezun olup nargile salonu açan gence sen sanayicisin ya da girişimcisin demeyelim. Öyle kolay mı? Ben dünyanın en iyi otomobilini alacağım, değiştireceğim, dönüştüreceğim. üç bin altı yüz tane parça üreteceğim. Üzerine Made in Turkey yazacağım. Otomobille konuşacağım. Bunu üretmek için gece gündüz psikolojimi bozacağım. Ben de girişimci olacağım. Sen gideceksin nargile tütünü koyacaksın, üstüne ateşi koyacaksın, yakacaksın. Sen de girişimci olacaksın ha. Öyle bir saçmalık olur mu ya? Ayıp denen bir şey var. Hocam, Sezar'ın hakkını Sezar'a vermemiz lazım. Bizim bu ülkeden gerçek girişimciler çıkartmamız lazım. Gerçek girişimcileri ortaya çıkarttığımız zaman ise onları kimseye kaptırmamamız lazım. İnsanlar artık beyin avcılığına çıkmış vaziyetteler. Hindistan baktı buna başa çıkamıyor. Silikon Vadisi'ne yazılımcılarını gönderdiler, tık tık öğrendiler. Bugün Hindistan'dan dünyanın her yerine artık teknoloji ihraç ediliyor. Kilosu üç yüz beş yüz bin dolar. Hatta kilo da yok, yazılım. Ortada kilo da yok. Niye biz yapamıyoruz? Niye benim şirketimde şu anda yirmi beş tane mühendise ihtiyacım olduğu halde bir tane mühendis bulamıyorum? Üniversite gençliği bana diyor ki Erbakan Bey konuşuyorsunuz kolay ama üniversite gençliği iş yok. Çok net bir soru soruyorum onlara. Üniversite gençliğine mi iş yok? Üniversite gençliğinde mi iş yok?
Biz eğer otuz milyon genç nüfusu işe yarar hale getirmezsek, bu insanlara gerçek anlamda neyin girişimci olduğunu, neyin sanayici olduğunu, neyin efendime söyleyeyim kimyacı olduğunu, kimin mühendis olduğunu anlatmazsak olmaz. Binlerce öğrenci iki buçuk üç milyar lira paraya K P S S öğrencisi, şey, K P S S'li olmak için sıraya girmiş vaziyette. Ya mühendissin, o zaman senin bu kadar okumana gerek yoktu. Bizim şirketimizde zaten ilkokul mezunu ustalar daha çok maaş alıyor. Yani niye o zaman sen gidiyorsun gençliğini orada harap ediyorsun? Gençlik merada koşan tay gibidir. Hızlı koşar ama çabuk yorulur. Gençliği ne tarafa koşturduğunuzu çok iyi bilmeniz lazım. Biz ülkeyi yöneten insanlar olarak, yani ülkemizi yöneten insanlar olarak benim onlardan ricam şu. Gençliğimizi ne tarafa koşturuyoruz? Gençlikten ne bekliyoruz? Bu gençliğin aktif halde hareket etmesi için bunlara ne veriyoruz, ne alıyoruz? Ben size samimi olarak söylüyorum. Gelin şirketime gidelim. Google'da böyle bir tesis varsa adımı değiştiririm. Xbox'lar, PlayStation'lar, bilardolar, langırtlar, dartlar, kütüphaneler, okumalar, yine rahat koltuklar. Buna rağmen ben eğer bugün bir mühendis bulamıyorsam ve bulduğum mühendise şunu bir çiz bana dediğimde bunu çizemiyorsa ve benden beş on bin lira maaş istiyorsa ve hafta sonu çalışmam diyorsa siz bu ülkeden hiçbir şey alamazsınız. Ben Erbakan Malkoç olarak çok dertliyim. Çünkü dünyayı dolaşıyorum. Almanya'ya gidiyorum Mercedes'in fabrikasına. Çalışanın yüzde doksanı Türk. İtalya'ya gidiyorum tasarımcılara. En iyi markaların tasarımcıları Türk. Amerika'ya gidiyorum en iyi kimya fabrikalarına. Orada çalışan mühendisler, kimyagerler Türk. Buna benzer bir dünya şey. Yazık değil mi? Niye biz hep ona buna çalışıyoruz? Neden? Bunun sorusunu kendimize sormak zorundayız. Ben akşama kadar kendime soruyorum. Eğer benim ürettiğim ürün, benim markamla bana satılanın üç dört kat, beş kat, on kat üstünde dünyaya ihraç edilmiyorsa vallahi billahi tallahi burada kendimi büyük sorumlu olarak hissederim. Çünkü ben, çünkü ben hizmetkar değilim. Ben kendimi sanayici iş adamı olarak bile halen görmüyorum. Onlarca insan çalıştırıyorum. Ben kendimi girişimci olarak adlandırıyorum. adlandırıyorum. Bir gün bir abimizle bir üniversitede konferans veriyoruz. O da iyi bir e, şeyci, böyle e, nasıl diyeyim size, e, bu parfüm marfüm firmasına ne diyorlar? Kozmetik şirketi. Rektör bey oturdu, dedi ki bir tarafta dedi Türkiye'nin en iyi girişimlerde Erbakan Malkoç, şak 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 herkes alkış. Bine yakın öğrenci var karşımızda. Bir tarafta abi işte o dedi Türkiye'nin en iyi girişimci, şak şak alkış. Bir dakika dedim hocam. Sayın rektörüm bir saniye dedim, bir yerde yanlışlık var. Bu abi dedim girişimciyse ben girişimci değilim. Ben girişimciysem bu adam girişimci, bu abi girişimci değil. Döndüm dedim abi sen bugüne kadar neye giriştin ya?
Bana bir söyle, neye giriştin? Yurt dışından parfüm alıyorsun, getiriyorsun, rafına koyuyorsun, satıyorsun, para kazanıyorsun. Kazanırsan bir tane mağaza daha açıyorsun. Sen Chanel parfümü alıp şişesini hiç bozmadan, şişesini başından sonuna değiştirdin mi? Yok. İçindeki kokunun dokusunu bozmadan kokuyu başka bir hale getirdin mi? Yok. Peki bunu bu hale getirdikten sonra Chanel parfüme beş kat fiyatına geri sattın mı? Yok. Sen neyin girişimci? Sen bir parfümü değiştiremezken ben dünyanın en iyi otomobil üreticisinin otomobilini alıyorum. Başından sonuna değiştiriyorum. İçerisine koyduğum lede kadar üzerine Made in Turkey yazıyorum. Yaptığım bu işle bunu kendi ülkesine beş kat fiyatına fatura ediyorum. Etmekle kalmıyorum. Senin onayınla dünyaya garanti veriyorum. Şimdi benle bu abi girişimci olabilir mi? Ya ikimiz de girişimciysek burada bir saçmalık yok mu? Sen dedim çocuklara ticareti anlat. Mal nasıl gelir, gümrükten nasıl çekilir, rafa nasıl koyulur, nasıl satılır bunu anlat. Ama girişimci anlatma. Girişimcilik başka bir şey. Sanayici. Sen tişört üretip fasonculuğa çalışıyorsan sen sanayici değilsin. Sen fasonculuğu anlat. Ha, eğer sen tişört üretip üç euro mal edip dünya markası olarak Burberry'nin üstüne yazıp dünyaya üç yüz euro satıyorsan gel senin elini ayağını öpeyim. E ben kime çalışıyorum biliyor musun? Kime çalışıyorsun? E Burberry'e çalışıyorum. Gözün aydın. Bu marifet mi ya? Sen niye bin kişilik bir yerde yirmi kişiyi Ar Ge'ye ayırmıyorsun? Ve devletimizden Allah razı olsun. Bu manada herkese gerekli teşviği veriyor. Gerekli primi veriyor. Gerekli imkanı veriyor. Gerekli makine yatırımını veriyor. İnanın insanlar sanayici olsun diye, girişimci olsun diye devletimiz elinde gelen her şeyi yapıyor. Ama sen kolaycılığı seçiyorsun. Niye? E çünkü ne gereği var abi? Alan razı, satan razı, ihraç edildiğinde K D V iadesi de cepte zaten garanti. E ne gereği var kardeşim, kendini yoracaksın. Emeksiz yemek olmaz. Biz emeksiz yemek yemeye çalışıyoruz.